Artık havalar soğudu, kış geliyor. Ee, ben de bahçemizi toparlamaya başladım. Bugün şimdi salatalığı toplayacağım. Ama bunda şöyle bir önemli konu var arkadaşlar. Salatalığımızda bizim son zaman bir mantar hastalığı olan külleme oldu. Ee, bu şekilde külleme olan mantar hastalığı e, yaşayan bitkilerimizi kompost ya da malç yapmıyoruz. Yine aynı şekilde virüs hastalıkları olan, mesela mozaik virüsü olabilir, e, mildiyo, bunun gibi hastalık olan bitkilerimizi bunlarda kullanmıyoruz. Çünkü bu tarz bitkileri toprakta tekrar kullanırsak toprağa buluş, bulaşır. Seneye ekeceğimiz bitkilerde tekrar hastalık nükseder. O yüzden e, bunları kullanmıyoruz. Bakın bu şekilde e, bir poşete koyup ben bunları çöpe atacağım direkt. İmha edeceğim. Yakabilirsiniz. E, bu şekilde bunları kullanmıyoruz. Bunları kullanmanın tek bir şartı e, bunların hepsini toplayıp kompost yaptıktan sonra yetmiş derecelik bir fırına sokmak. O da bayağı bir imkansız gibi gözüküyor. O yüzden yapmasak daha iyi.